Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda hak sahibi kavramından bahsetmiştik. Şimdi ise genel sağlık sigortası kavramından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verirsiniz. Bizleri mutlu edersiniz. Gelelim, genel sağlık sigortası nedir? Öncelikle kişilerin sağlıklarının korunması, sağlık risklerine tabi olarak maruz kalmaları halinde oluşacak bu harcamaların finansmanını, yani karşılamasını sağlayan sigortayı ifade etmektedir arkadaşlar. Yani bu kanun metniydi. Ben size kısaca bir de bunun Türkçe mealini söyleyeyim. Hastalandınız, hastaneye gittiniz veyahut da hastalanmadınız ama hastalanma şüpheniz söz konusu. Bu tarz durumlarda bu risklere maruz kaldığınız zaman belli bir ücret cebinizden çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu biliyorsunuz, özel ve kamu olarak ayrılmakta hali hazırda. Özel hizmet sunucuları yani 1 liralık ürünü 3 liraya, 4 liraya, 5 liraya kadar sunabiliyorlar. Nitekim bu genel sağlık sigortası kapsamında şöyle söyleyeyim. 85 TL civarında bir ücretle, şu an hali hazırdaki ücretten bahsediyorum. Gidip çok daha rahat bir şekilde devlet hastanelerinden sağlık hizmeti alabiliyorsunuz. Bu aldığınız hizmet karşılığında sadece 85 TL civarında bir ücret veriyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ama bugün özel hastaneye bir muayeneye bile gitmiş olsanız cebinizde yüzlerce lira çıkmış olmaktadır. Genel sağlık sigortasından bahsedelim arkadaşlar. Genel sağlık sigortası da yani 5510 sayılı kanunun 60. maddesinde sayılan kişilerden bahsetmektedir. Nitekim bu kişiler birden fazladır. Kısaca bahsetmek gerekirse bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler haricinde kalan olan kişiler ve 60. maddenin C bendi diyorlar. Yani bunlar şöyle söyleyeyim, yeşil kartlılar. Öyle kısaca tabirle. 60'a C dedikleri yeşil kartlılar olan kişiler genel sağlık sigortası kapsamında sayılır genel itibariyle. Net sonrasında daha net bir şekilde ifade etmek gerekirse devam niteliğindeki videomuzda bunların açıklayıcı bir şekilde sizlere sunacağız arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi kanalımıza abone olup bizlere destek verirsiniz. Bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.